Sevgili Koç burçları, Ay burcu Koç ve yükselen Koç olan sevgili koçtaşlarım, Ağustos iki bin yirmi bir döneminde sizleri neler bekliyor tek tek anlatmaya başlayacağım. Lütfen eğer videoyu beğenirseniz abone olunuz, beğeni butonuna basınız. Astro Canan ben ilk defa izleyenler için söylemek istiyorum. Ağustos iki bin yirmi bir sezonunda neler var şöyle bir baktığımda düşüncelerin darmadağınık olmuş sevgili koçtaşım. Bir şeyleri bir kalıba sığdırmak istiyorsun. Düşüncelerini, duygularını bir şablona sığdırmak istiyorsun. Fakat kurallara da sığmıyorsun sevgili koçtaşım. Seni bilirim ben, kurallara sığmaz koç burçları. Kendi dünyalarında özgürdür. Sanki böyle iki aydır süren bir durağan dönemden sonra harekete geçecekmişsin gibi. Kendine ait bir yolu çizmişsin. Bu yolda gayet güzel ilerleyeceğini görüyorum. Bakınız, düşünce ikiye bölünmüş durumda. İkiye bölünmüş düşüncenin içerisinde adeta hapsolmuş gibisin. Fakat güneşin doğuyor. Ağustos'taki Aslan Burcu'ndaki güneş, dost burcun Aslan Burcu'ndaki güneş seni adeta tanınan, bilinen ve kabul gören bir insan haline getiriyor. Merak etme, türlü türlü sorunları çözeceksin. Bakınız şuraya bir bakın lütfen içerisine. Umut ışığı doğmuş ve kendi çizdiğin yoldan ilerliyorsun. Sarmal sarmal böyle bir takım olaylar görüyorum. D N A sarmalı gibi sanki blokaj ve temizlik yapacaksın. Sağlık durumunla ilgili önemli ve güzel bir değişim yaşayacağını görüyorum arkadaşlar. Sevgili koçtaşlarım, mutlaka negatif enerji temizliği yaptırmalısın. Bir mücadelenin içine girmişsin. Bu da senin böyle genetik şifreni bozmuş, sağlık sorunları ya-, yaratıyor. D N A aktivitasyonu dediğimiz enerji sistemini denemelisin. Bu seni yeniden canlandıracak, yaşama bağlayacak. Bakınız güneşiniz çok güzel doğmuş. Kesinlikle ve kesinlikle çizdiğin yoldan gitmelisin. Geri adım atmak yok. İnatla, bilerek ve isteyerek bir işin peşinden gidiyorsun. Kazanan sen olacaksın. Adında Y harfi, U harfi, A harfi olan birisi.
Üç vakit içerisinde e, istediği bir şeye kavuşuyor ve gerçekten Allah'ım sen ne büyüksün dediğinizi duyar gibiyim. E, şurada dediğim gibi e, Y harfi, A, U harflerinde olan bir kişi elinde bir anahtar almış, bir yerleri açıyor. Sanki blokaj açılıyor. Sıkıntılı olan süreçler bitiyor. Deniz ve çok sayıda gemi görüyorum. Cesaret edip bir işe atlayacağın kesin sevgili arkadaşım. Bir işe atlayacağın ve bu işte başarılı olacağını görüyorum. Elinde üzüm salkımı olan bir genç kız var. Uzun saçlı, kumral, beyaz tenli, dolgun dudakları var. Gözleri çok keskin, çekik gözleri var. Bu genç kız veya genç kadın orta boylu veya biraz uzunca boylu olabilir. Yani atletik yapıda bir genç adama bir salkım üzüm hediye ediyor. Sanki aşkını sunuyor, sevgisini sunuyor ve o adam da bunu sevgiyle almış, kabul etmiş gözüküyor. Sevgili koçtaşlarım, burada bir genç kızla bir genç beyin uyumu var. Bu ay içerisinde gerek aslan, gerek işte başak ya da yay burçlarıyla olan aşklarınızda tazelenme, yenilenme veya sürpriz aşklar bekliyorum. beş rakamı çıkmış, kesinlikle harekete geçmeni öneriyorum. İkizler ve Başak burçlarıyla olan ortaklık, dostluk, arkadaşlık veya kardeşinizse bu burçlardan birisi, bunlarla ilişkinizi yükseltin, ilişkinizi böyle sıcak tutmaya çalışın. Gayet güzel bir döngüye gireceğinizi görüyorum. Eskiden olurdu. Irmak kenarlarına, ırmakların aktığı yerlere konurdu bir değirmen var, su değirmeni. Takır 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 sular dökülüyor üzerinden. Sanki birkaç ay içerisinde şans döngüsü sana doğru gelecek. Kesinlikle su değirmeni ve akan bir ırmak görüyorum. Önemli bir gelirden pay alacağınızı söylemeliyim. Bu pay size bir hayli gelir getirecek ve sizi bir hayli sevindirecek. Ağustos ayı gelirinizin iyi olduğu, aşkta ısınmaların olduğu bir ay olacak. Aynı zamanda burada bakınız bir ev alma söz konusu, bir resmi evrak söz konusu. Bunları da başarıyla yaptığınızı görüyorum. At arabası ve üzerinde genç delikanlı biri var. Koç burcundan birisi girdiği bütün savaşları kazanıyor.
Geriye dönüp bakmıyor. Geriye baktığında tökezleyecek çünkü. Asla bir koç geriye bakmamalı. Geriye dönmemeli. Siz de öyle yapıyorsunuz. İleri hamleler atıyorsunuz. Yaşamınızı yeniden oluşturduğunuzu görüyorum. E, şöyle bir şey var. Bir yük taşıyan hamal görüyorum. elli yaşın üzerinde yük taşıyan bir hamal ve ona bir bardak su veren birisi var. Dostlar, bu hamal gerçekten de öyle bir yük taşıyan adam olabilir ya da artık yorulmuş bir adam var burada. Hayatın yükünü taşımaktan yorulmuş, pek bir şey kazanamamış, işte sağlığını bozmuş bir adam var. Bu adama bir yardım edeceğinizi görüyorum. Sıkıntılarını, üzüntülerini alacaksınız Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şurada bir güneşin doğduğuna şahit oluyorum. Güneş doğuyor ve sizin gerçekten çok mutlu olacağınız bir dönemeç başlamış bile. Deve görüyorum. Kesinlikle deve yük taşıma ve bir evden ayrılmak anlamındadır. Kendini hapsettiğin yerden, düşüncelerinden kurtuluyorsun. Sıkıldığın ya da seni mutlu etmeyen evden uzaklaşıyorsun. Daha mutlu bir geleceğe doğru gittiğini görüyorum. Küçük küçük kalabalıklara girmişsin. Şurada da tek başına bir zirveye tırmanıyorsun. Zirvenin tadını çıkartıyorsun sevgili koçtaşım. Evet, Ağustos ayı sevgili koç burçlarına kahve falında böyle diyordu. Bakalım iskambil falı sevgili koçtaşlarıma neler söyleyecek. Alışkın olmayanlar söyleyeyim, ben de koç burcundan olduğum için <laughs> yeni açanlara koçtaşım diyorum. sekiz Nisan doğumlu bir koç burcuyum ben de. Evet dostlarım. Şöyle bir iskambil falına baktığımda bakalım bir de melek kartı açalım. O bize neler söylüyor? İskambil kartları burada. Evet, bir de zen kartları açalım. Bakalım zen kartları neler vaat ediyor. Kader diyor. Bakalım. Şimdi şöyle bir baktığımda sevgili koçtaşlarım, Yurt dışı ve basın yayınla ilgili önemli bir sorun çözülecek. Aniden uzak yollara seyahat edebilirsiniz. Aniden gidebilirsiniz veya uzun yoldan gelebilirler. Ya da sosyal medra, mecrada, sosyal medya mecrasında bir yayın yapabilirsin. Harekete geçmen için öneride bulunuyor sana kartlar. Bakalım şöyle. Peki maddi manevi bolluk nedir? Kesinlikle maddi ve manevi bolluk e, sizin tarafınızdan olacaktır. Aileden gelecektir ya da yeni çevrelere gireceksiniz diyor. Yeni çevrelere girmek sana çok iyi geliyor. Yedi kat yerin altından ve yedi kat semadan bereket kapıların açılmış. Aslında şu açılımın üzerine hiçbir şey açmam. Ama yine de diğer kartlara bakacağım. Bakınız, telepatik olarak güçleniyorsunuz. Birisiyle bilgi alışverişiniz var. Özellikle sevdiğiniz insan olabilir ya da haber alamadığınız kişiler olabilir. Onlarla telepatik bir iletişimi kurduğunuz, telepatik iletişim kurduğunuzu söyleyebilirim. Arda arda sevinçli haberler alacaksınız. Bakınız üç tane yedili yan yana geldi. Bu olağanüstü bir şey demektir. Devrimsel nitelikte yenilik. Kendinizi düşünerek, planlayarak ve her türlü riske atarak yeni bir döngüye merhaba diyorsunuz. İnsanlara öncü olduğunuzu, ne yapmayı çok ne yapmanız gerektiğini çok iyi bildiğinizi, bunu planladığınızı, başlayacağınız bir işte iki tane imzalı kağıttan sonra başarılı girişimler görüyorum. Yalnız bu ara çok yorgunsun sevgili koçtaşım. Gerçekten oldukça yorgun günler geçiriyorsun. Bu yorgunluk seni bitkin hale düşürmüş diyebilirim. Şuraya baktığımda nasıl bir iletişim kuruluyor, nasıl bir telepatik güç var dediğimde, ay üç tane sekizli yan yana geldi. Muazzam bir şey var. Sevgili koçtaşım, üç tane büyük dileğin var. Üçünün de yerine geleceğini söyleyebilirim. Duayla, niyazla ve bir danışmanlık alarak, kalbinin sesini dinleyerek, aynı zamanda akıllı ve mantıklı hareket ederek bir aşk evliliği gerçekleştirebilirsin. Bir nişan, bir düğün gerçekleşebilir. Aşk ya da mantık evliliği olsun, senin karanlık günlerini bitirecek. Karanlık günlerin geride kalacak. Zaten ona niyet etmişsin. Karanlık, kimsesiz ve yalnız günlerimin bitmesine niyet ediyorum demişsin. Kesinlikle karanlıklar geride kalıyor, gidiyor.
Ve bazılarını affetmen gereken kişiler var. Onları affetmek zorunda kalacaksın. Seninle uğraşan, seni sıkıntıya sokan birileri ya hapse giriyor ya mahkemelik oluyor ya da e, icralık oluyor. Yani borçlarını ödeyemeyen e, ve rezil duruma gelen biri var burada. Bu senin düşmanın sevgili koçtaşım. Sana çok yapmış, senin önünü tıkamış, senin bütün iyiliklerini nankörlükle karşıla, karşılamış birisi acıya düşüyor ve gönlü yasta, kendisi inanılmaz derecede sıkıntı içerisinde geldi. Onun bu haline seviniyor musun? Belki hayır ama hani ilahi adalet diyorsun. Bakar mısın? İlahi adalet diyorsun. Gayet de böyle elini açmışsın, Allah'ım sana havale ediyorum diyorsun ve senin duygusal bir hassasiyet yaşadığını söylüyor Başmelek Mikail. Hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetini onurlandır ve ona saygı göster. Şu anda iç dünyanda bir takım devrimler yapacağını görüyorum. Sen rahat ol. Hayat akışta ve seni destekliyor. Bollukla destekliyor. Düşüncelerinle destekliyor ve aşkla destekliyor hayat seni. Mutlaka rahat olman gerekiyor. İstediklerini tezahür ettirmen için duygusal olarak kendini rahat hissetmen gerekiyor. Sen rahat rahat dünyanda yaşa, her türlü konforunu yarat, çalışmana bak. Geride kalan bir sis tabakası var ama senin önün aydınlığa ve ışığa bakıyor. Işık her yerine vurmuş. Işık seni destekliyor. Seninle uğraşanlar, sana düşmanlık edenler karanlıkta ve sisli bir tabakanın içinde geldi sevgili arkadaşım. Hiç merak etme. Çok büyük kadersel döngü yaşayacaksın. Kader sana diyor ki kim yaparsa kendine yapar. Senin düşmanların şöyle diyor sevgili koçtaşım, kendim ettim, kendim buldum. Sen de ilahi adalete olan sevginden dolayı rahatlıyorsun ve ararsanız onu bulacaksınız diyor. Ararsanız da onu bulacaksınız. Aramazsanız da onu bulacaksınız. Sizin olan elinde sonunda size gelecektir. Bakınız, kader sana ve senin eline istediğini verecek. Ne diyor burada kader çarkı? Ararsanız onu bulacaksınız. Ne arıyorsanız verecek evren size. Aramazsanız da onu bulacaksınız. Sizin olan eninde sonunda size gelecektir. Şimdi maddi manevi kayıp yaşamışsın sevgili koçtaşım.
Hiç canını sıkma, hiç üzülme. Eninde sonunda senin olacak bir şeye kavuşacaksın. Çok net söylüyor. Okur musunuz lütfen? Kader size istediklerinizi verecek. Sen yeter ki rahat ol. Okuyor musun? Hepimiz için bir armağan olduğundan derin hassasiyetini onurlandır ve ona saygı göster diyor. Dostlarım, bugün sevgili koçtaşlarımın kahve ve iskambil falı bakımını yaptım. Ağustos iki bin yirmi bir sezonunda hem koç, hem yükselen koç, hem ay burcu koç olan değerli dostlarıma kahve ve iskambil fallarıyla destek verdim. İnşallah bütün hassasiyetinizle, kalbinizle istediklerinizi hayatınıza çekersiniz. Rabbim daima iyi insanlarla karşılaştırsın. Ağustos ayı muhteşem güzelliklerle kalbinizi sevgiyle ve umutla doldursun. Koçtaşlarım, hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Beğendiyseniz likelayın, abone olun. Ee, eğer benden bireysel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdır. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.